Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ben çok değişik bir olay yaşadım. Çok şaşırdım. Yalnız ben Küflü Mike aldım. Keşke videosunu gösterebilsem. Çok çok özür dilerim. Şimdi bu galiba, evet. Bu. Harika oynadım ben bu şeyde Küflü Mike'la. O kadar çok iyi oynadım ki. Yani ben bile inanamadım nasıl oynadığıma. Tamam, şimdi buralar değil. Buralar değil arkadaşlar. Buralar sanmayın. Buralarda daha normal oyuncuyum. Yani burada ölüyorum. Doğduğumda, doğduğumdan birkaç saniye sonra olacak. Şimdi ben doğayım. Kendimi izleyeceğim. Ay doğdum. Uykum gelmişti. Esnedim. Evet. Şimdi maşallah. Şimdi on yüklü Edgar'ı ben öldürüyorum. Bakın. yirmi altı x Mehmet Michael'ı öldürdü. on yüklü Edgar'ın ismi de. Şimdi burada da çok proca oynuyorum. Bakın. Bakın. Of. Bir ultiyle hepsini parçalıyorum. De burada ölüyorum. Burada ikinci oluyoruz. Kazanamıyorum yani. Burada bir Edgar ikimizi de öldürüyor. Bakın öldürdü. Yani böyle oldu. Ben çok şaşırdım orada. Bir de size Küflü Mike'ı göstereyim. Ay. Nasıl bir karakter olduğunu. Belki yine çok iyi oynarım ama bilmiyorum. Hiç bilmiyorum. Çok iyi oynar mıyım?
Reis al sen onu. Hadi bay bay. Of, şunu alsak muhteşem olur. Eee, sporcularım çık dışarıya oynayalım. Sıkıyorsa gel lan, öldüreceğim beni. Yuh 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 yuh. Gelme lan. Lan illa beni öldürmek zorunda değilsiniz. Şuradaki tareti alalım. Ha, ölmüş taret zaten. Allah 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 Allah. Öldürüyordum az daha. Ama can kullandı ve kaçtı. Aa, ne ara sekiz yükümüz oldu lan bizim. Tabii ben Mike yedi şey yaptım. Allah dur. Oo, onu ben öldürdüm. Onu ben öldürdüm. Onu ben öldürdüm. Tamam. Abi şu bir tanesini atsam zaten ölüyor adam ya. on dört yüküz. Vallahi çok boş yaptı adam. Yani birinci olduk. O on altı yük ol. Ay yük demişim ya. on altı rütbe oldu Mike'ımızda. Ama Mike'ın şeyini açtım. Aksesuarını, Mike'ın aksesuarını seviyorum. Böyle zıp zıp yapıyor. Yalnız arkadaşlar yorumlara yazın. Stres çarkı mı Mike'ı zıplatıyor yoksa kulplu bomba mı Mike'ı sıçratıyor? Hangisi sıçratıyor bir dakika. Dynamike öfkeli bir şekilde dönmeye başlar ve hareket hızı artar. Yıldız gücünde mi oluyor? Dinamit atlayışı. He tamam, buymuş arkadaşlar. Tamam. Buymuş arkadaşlar. Yıldız gücü buymuş. Tamam ya. Biz yaparız Mike'ı. Ben Mike'ı yükseltirim, yükseltirim, yükseltirim. En sonunda yaparız. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ve bay bay.